Yine ve son sanatçımız, finali yapacağımız sanatçımız. Çok sahne performansı çok güzel, ben çok beğeniyorum. Yalnız şarkıda bir hile yapıyor. Nereye giderse o şarkıya onu söylüyor. İşte Karasulu Kızlar. İlk defa Karasu'da dinlemiştim. Karasulu Kızlar. Sonra Kocaeli'ye gittik. Bir baktım Kocaeli'li kızlar. Dedim ki ben biliyorum. Evet, şimdi dedim ki bu sefer Ankaralı kızlar mı diyeceksiniz? Yok dedi. Ankara için başka şarkı hazırlıyorum dedi. Ve Ordu'dan aramızda olan değerli kardeşim Orhan Özkan ve küçük bir skeçle başlayacaklar. Hatice İçöz hanımefendiyi sahneye davet ediyorum.
Yeter artık ya, yeter, bıktım. Gerçekten bıktım artık ya. Senin yalanlarından, saçmalıklarından bıktım, usandım artık ya.
Hayatım ne oluyor? Neden bu kadar stres?
Ya nasıl stresli olmayayım? Bana nasıl anlatacaksın? Neyi nasıl açıklarsın bana ya?
Yağmur, bu benim sanatım. O gördüğün resimler, mesajlar. Hepsi sanatım. Hayranlarımdan gelen şeyler.
Telefonuna bakabiliyorum. Ya bunu bana nasıl açıklarsın? Bunun hangisini bana nasıl açıklayacaksın? Allah aşkına nasıl sanat ya? Bana bunu açıklar mısın?
Açıklayabilirim.
Açıklayamazsın. Bana bunun artık hiçbir şekilde hiçbir şeyini açıklayamazsın. Sanatına saygım sonsuz. Sanatının her daim yanındayım. Ama ve lakin bundan sonra senin yanında asla olamayacağım. Bitti. Ben gidiyorum. Yeter.
Hayatım, gitme. Sen gidersen şarkılarım suskun kalır. Sen gidersen şiirlerim öksüz kalır. Lütfen gitme.
Tek bir şartla senden giderim yar. Ne zaman ki ayda yıldızlar gibi kayar, işte o zaman bu gönül senden kopar. Yoksa boşuna be yar, boşuna. Kalanım sen olursun, inan bana.
O zaman kal benimle.
Kalıyorum.
O zaman
Kutlayalım bunu.
kutlayalım o zaman.
Buyur sahne senin.
Çok teşekkür ediyorum. Vallahi merdivenden çıkarken gerçekten kavga ediyorlar zannettim. İlk defa dinlediğim için sağ olun Hatice Hanım, var olun. Evet hocam. O kapı koptu.
Suya alıştıran senin o, senin o, senin o. Karasuya gelirken uçuyorum sevinçten. Karasuya gelirken uçuyorum sevinçten. Beni karasuya alıştıran senin o, senin o, senin o cilven. Yalelim yar yar, karasulu kızlar yalelim yar yar. Şimdiki kızlar yalelim yar yar. Abudik gubidik kızlar yar yar. Karasu limanında gemilerim yan yana. Karasu limanında gemilerim yan yana. Bir gülüşü var bana, Karasu şahit buna. Yalelim yar yar, Karasulu kızlar yalelim yar yar. Şimdiki kızlar yalelim yar yar. Abudik gubidik kızlar yar yar. Herkes plaja gider, ben niye gidemiyorum? Herkes denize girer, ben niye giremiyorum? Kara gözlüm gelecek, onu bekliyorum. Yalelim yar yar, karasulu kızlar yalelim yar yar. Şimdiki kızlar yalelim yar yar. Abudik gubidik kızlar yar yar. Denize gire gire bitti tatil bak yine. Denize gire gire bitti tatil bak yine. Yemin olsun sevdiğim geleceğim ben yine. Yalelim yar yar, karasulu kızlar yalelim yar yar. Şimdiki kızlar yalelim yar yar. Abudik gubidik kızlar yar yar.
<laughs>